Merhaba arkadaşlar. Öncelikle mahallemde bulunan plastikçiye uğrayıp 3 tane beyaz saksı alacağız. Sonra devasa büyüyen dikenler tacımın saksılarını değiştireceğim arkadaşlar. Satırla, bıçakla ne kadar zorlansam da size şimdi göstereceğim o güzellikleri. Bu kadar büyük formda dikenler tacı büyütmek gerçekten zor ve hep birlikte asıl püf noktalarını vererek nasıl yetiştiriyorum, ne şekilde büyütüyorum, ne ihtiyaçları var hepsini vereceğim ve sizin de bu kadar güzel büyük dikenler tacı çiçeğiniz olsun inşallah. Şimdi balkonuma geçiyorum. Bu güzellikleri seçtim. Hemen ödemesini yapıp hava kararmadan size tüm teferruatlı bilgileriyle dikenler tacı saksı değişimini göstereceğim arkadaşlar. Görünce hayran kalacaksınız. O kadar büyükler ve o kadar güzeller ki. Şimdi hep birlikte balkonuma geçelim ve zorlu saksı değişimine başlayalım. Ve aynı zamanda tüm püf noktalarını, bakım bilgilerini, teferruatlarını, bitki besinlerimi, ilaçlarımı hepsini detaylı olarak sizlere göstereceğim. Haydi balkona. Merhaba arkadaşlar, dikenler tacımın saksı değişimini yapacağım. O kadar büyükler ki nasıl saksı değişimi yapacağım bilmiyorum. Hep beraber yapalım, hem de bolca bakım bilgilerini, nasıl bu kadar güzel çiçek açıyor, nelerle besliyorum, neler yapıyorum hepsiyle ilgili teferruatlı bilgiler vereceğim. Şöyle dolu dolu, artık altlarından saksısına sığmayan, bolca filizler veren güzeller güzeli dikenler tacım var böyle. Şimdi 3 tane beyaz saksı aldım, onları göstereceğim. Öncelikle aldığım yeri size gösterdim. Çok güzel saksılar vardı. Beyaz saksı arıyordum, buldum çok şükür. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Şimdi teferruatlı bilgiler vereceğim. Saksılarını değiştireyim. İçeride de dikenler tacım var arkadaşlar. Yine balkonda da farklı dikenler tacım var. Böyle devasa anaç olmuş muhteşem türler. Telefonumu sabitliyorum. Şu şekilde de saksılar aldım arkadaşlar. Beyaz. Şu altlığı ama altlığını kullanmayacağım. Bu şekilde altlığı yeni aldım. 35 liraya aldım tanesini. Çok uygun aldım. Şimdi şu ayak kısmı da çok hoş ve bolca drenaj delikleri var. Gördüğünüz gibi çok sağlam kaliteli bir saksıya benziyor. Şimdi bunların saksı değişimini yapalım. Telefonu sabitliyorum. Bütün teferruatlı bir şekilde nasıl yetiştirdiğime dair bilgiler de size paylaşacağım. Şu yanlarda da ipek çiçeğim çok güzel görünüyor. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle beyaz eşyalardan çıkan straforlardan var. Yıkayıp tekrar tekrar kullanıyorum ben bunu. Alt kısma drenaj deliklerini kapatmasın toprak diye bu şekilde yerleştiriyorum. Şöyle bakın, bu delikler tıkanmasın diye bunu yapıyorum. Birkaç tane daha atacağım. Şimdi en zorlu aşama arkadaşlar. İnanılmaz zor. Çok büyük çünkü. Bunun saksı değişimi de bir o kadar zor olacak. Hemen küreğimi alıyorum. Yandaki Dikenler tacımı saksısından çıkarmak asıl mesele. Şimdi hep beraber bakalım. Şu şekilde hafif köklerini hareket ettiriyorum. Kalıp gibi çıkacak arkadaşlar. Size de inşallah gösterebileyim. O kadar yukarıda ve o kadar büyükler ki size nasıl göstereceğimi de düşünüyorum. Elime özellikle dikenlere batmasın diye eldiven giydim. Ama kökler tamamen sarmış. Şimdi birazcık açma işlemi yapmamız lazım. Şu kenarlarına görüş açısının iyi olduğunu ümit ediyorum. Şöyle yapalım. Şu kenarlarında önce birazcık gevşetiyorum arkadaşlar. Saksıdan ayırmak için. Filizlerine de zarar vermek istemiyorum. Bu tür durumlarda saksıyı kırmak en iyisi oluyor. Çünkü bunlar üretim saksısı. Bu saksıları çok uygun alıyoruz. Altında da drenaj delikleri bol oluyor. Ama doldurduğu için maşallah. Şimdi yine uğraşacağım. Eğer çıkmayacaksa saksıyı keseceğim arkadaşlar. O kadar güzel filizleri var ki tutacağım her yer filiz dolu. Onun için çok da düşünüyorum. Yok arkadaşlar, bu bakın kırmaya da başladım. Bunu saksısını keserek çıkartacağım. Olmuyor. 2 dakika keseyim, sizlere döneyim. <laughs> Evet. Başardım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bakın. Tamamıyla saksısını kestim. Başka türlü çıkmıyordu. Şimdi kökleri de iyice dip drenaj deliklerinin olduğu kısmı bakın sarmış. Şimdi yavaşça çıkarmaya başlayacağım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Maşallah, subhanallah. Her tarafı kök kaplı arkadaşlar. Umarım görünebiliyordur. Hemen açalım. Şu kısmında da birazcık daha kesmesem çıkmayacak. Yoksa elimi kesecek arkadaşlar. Şöyle açalım. Daha önce de saksı değişiminde bunu yine keserek çıkarmıştım.
Şöyle de yapalım. Muhteşem bir toprağı var. Kaktüs ve sukulent toprağında yetiştiriyorum ben arkadaşlar. Bahçe toprağında da yetişir. İçerisine bolca gübre ekleyin. Ama kaktüs ve sukulent toprağı geçirgen olduğu için yaz aylarında benim için önemli olan toprağın çamur gibi kalmaması. Sardunyalarımı orman toprağına dikiyorum ama bunlara mümkün olduğu kadar kaktüs ve sukulent toprağı kullanıyorum arkadaşlar. Gördünüz mü şu güzelliği? Şimdi size şöyle göstereyim arkadaşlar. Köklerinin güzelliğine bakın. Maşallah, subhanallah. Muhteşem. Her tarafı da çiçek dolu arkadaşlar. Çok güzel çiçekleri var. Umarım görülebiliyordur. Şimdi dikkatlice içinden alacağız. Filizlerine zarar vermemek için bu kadar çaba sarf ettim. Ama yine de birkaç tane filizi olmuyor arkadaşlar. Burayı da keseceğim. Hiçbir şekilde içinden çıkmıyor. Şimdi artık çıkartalım. İşte bu güzelliğimi size göstereyim arkadaşlar. Her yeri batırdık tabii ki. Arkasından bir balkon yıkamasına geçeceğiz. Bakar mısınız şu güzelliklere? Dibindeki lav taşları, pomza taşlarını da görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar güzel kök. Çok büyük saksıyı sevmez dikenler tacı. Çok büyük saksıya almamamız lazım. Şöyle oturtuyorum arkadaşlar. Hiç dokunmayacağım çünkü toprağında hiçbir sıkıntı yok. Sadece sıkıntımız yerinin kalmamasıydı. Kaktüs ve sukulent toprağının üzerine ilave ediyorum. İçerisinde kokopit var. Hindistan cevizin dış lifinden elde edilen. Yine bunun içerisinde biraz perlit var arkadaşlar. Perlit oranını arttırabilirsiniz. Dikenler tacı nemi seviyor, suyu seviyor. Diğer kaktüslere nazaran. Şöyle yapalım. Sulaması çok önemli arkadaşlar. Kışın elinizi batırdığınızda 5-6 santimlik kuruluk olduğunda sulama yapın. Yazında 2 santimlik kuruluk olduğunda sulama yapın. Ayrıca bitki besinlerini çok seviyor. Ben şöyle bir bitki besini kullanıyorum. Talya. Bunu yapraklarına sıkıyorum arkadaşlar. Üzerinden sıkıyorum şu şekilde. En sonunda göstereceğim size. Üzerine sıkıyorum. Ayrıca suyuna da konsantre sıvı solucan gübresi veriyorum. Onu da göstereceğim. Hatta can suyunu o şekilde vereceğiz arkadaşlar. Şöyle tamamen toprakla dolduruyorum.
İnanılmaz zorladı. Çok fazla filizler verdi arkadaşlar. Ondan bu kadar zorluyor. Maşallah gördüğünüz gibi her tarafından fışkırıyor. Hava ısıları 22 dereceye geldiğinde çoğaltmaya başlayacağım. 22 derecede ideal. Sardunyalarda, dikenler tacıda ideal çoğaltım oluyor. Sonbaharda, ilkbaharda bu şekilde çoğaltabiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki bütün bitkiler en çok ilkbaharı sever. Bu güzellikler coşar ilkbaharda. Şu anda da tekrar yaz ayını çok sıcak geçirdik. Çok zorladı. Sıcağı çok seviyorlar. Sıcakta çok mutlu oluyorlar ama o kadar sıcak arkadaşlar, 55 derecede birazcık yine de yorgun düştüler. Bu nedenle şimdi tekrar coşmaya başlayacaklar. Şimdi üzerine katı solucan gübresi ekliyorum. Şöyle ilave ediyorum. Bitki besinlerini çok fazla seviyor. Birçok bununla ilgili de bakımım var arkadaşlar. Bakım videom var. Asla yerini değiştirmeyi sevmiyor arkadaşlar. Sabit olsun her zaman için yeri. Yerini değiştirmeyi asla sevmiyor. Konumunu değiştirmeyi sevmiyor. 10 derecenin altında çok mutsuz olur. 10 derecenin altında hava ısıları düştüğünde içeriye alıyorum. Zirai de onlardan etkilenmesin diye. Ayrıca 10 derecenin altında hemen çiçeklerini dökmeye başlar. Bu sırada içeri alıyorum. İçeriye aldığımda önce çiçeklerini döker, sonra yapraklarını dökebiliyor. Her zaman dökmüyor ama genellikle döküyor. Sonra da arkadaşlar yavaş yavaş arkasından bir ay sonra çiçeklerini açmaya başlıyor. Tekrar coşmaya başlıyor. Tekrar balkona çıkardığımız dönemde de aynı oluyor. Balkonun bir tarafından öbür tarafına aldığınızda bile bir dönem mutsuzluk yaşıyor. O kadar narin, hassas bir çiçek. Şöyle doldurmadığım yer var mı diye bakıyorum. Çoğaltım arkadaşlar, bunlar çelik yöntemiyle ya da kökten ayırmayla çoğalıyor. Şu çeliklerden kestiğinizde, hatta bir tanesini sizle, ama şu an hava ısısı istediğim ideal seviyede değil, riske atmayacağım arkadaşlar. Çünkü 35-40 derecelere yaklaşıyor. Evet, Eylül ayı bitiyor ama 35-40 derecelerde hava ısıları devam ediyor. Bu nedenle birazcık daha düşecek. Onu bekliyorum. Şöyle kesiyoruz arkadaşlar. İstediğimiz noktadan kestiğimizden sonra inanılmaz, bakın şuradan kesmişim ve buradan filiz vermiş. Kestiğinizde sonra çok fazla filizler verir. Kestiğinizde 3-4 gün boyunca önce tarçına batırıyoruz. Sonra 3-4 gün boyunca kurumasını bekliyoruz, yarasını dışarıda normal oda havasında arkadaşlar. Ondan sonra kuru toprağa diktiğinizde alt kısmı nemli olsun, üst kısmı kuru olsun. Ya da nemli toprağı annesinin yanına diktiğinizde de nemli toprakta da gayet güzel çoğalıyor. Sukulentlerin tersine kuru toprakta da çoğalttım, nemli toprakta da çoğalttım. Her şekilde çoğalıyor. Her şekilde sıkıntısız.
Tutunuyor çok şükür. Ama sadece aşırı sıcaklarda ve kışın aşırı soğuklarda çoğaltım yapmayın. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi diğer saksılara geçeceğim. Ama gerçekten çok yordu. Siz de gördüğünüz gibi. Bunun ilk suyunu vereceğim, can suyunu. Çünkü hemen yaprakları şuraya ayarlayayım arkadaşlar. Bir saniye eldiveni çıkartayım. Yaprakları hemen solar eğer can suyunu vermezsek. Şimdi can suyunu vereyim. Evet, can suyunu sıvı solucan gübresiyle vereceğim arkadaşlar. Şöyle hafif çalkalıyorum. Ben Talya kullanıyorum. Konsantre sıvı solucan gübresi. Çok memnunum. Siz de farklı markalar kullanabilirsiniz. Şöyle ortalama ayarlıyorum ben. Bir kapak kadar koyuyorum arkadaşlar. Normalde 1 litre suyun içerisine 2 milim, yani bir yemek kaşığı koysanız bile yeterli. Fazlası da zarar vermiyor. Ölçüsüz kullanıyorum artık. Aynı yemek yapma olayı gibi arkadaşlar. İlk başta yeni evlendiğimizde her şeyi ölçüyle yaparız ama bir süre sonra, ben 25 yıllık evliyim. Artık kekleri, yemekleri, pilavları hiçbir şeyde ölçü kullanmayız. Onun gibi oluyor. Göz kararı alışıyoruz. Şimdi şöyle can suyunu veriyorum arkadaşlar. Kahverengi bir su oluşuyor. Şöyle bu şerbet gibi oluyor arkadaşlar. Gübre şerbeti gibi oluyor. Solucan gübresinin tek artısı asla sineklenme, böceklenme yapmıyor. İçerisinden kurt çıkmıyor arkadaşlar. İnanılmaz besinli ama ben bunu kışın içeriye alıyorum. Eğer yanlış ahır gübresi kullanmış olursam kışın sinekten dayanamam. Haftalık olarak ben bunu insektisit ilacıyla ilaçlıyorum arkadaşlar. Ve aylık olarak fungusit ilaçlaması, yani mantar ilacı, insektisit ilacı da unubit ve böceklenmeye karşı olan ilaç. Haftalık onu, aylık da mantar ilacını veriyorum. Üzerinden bitki besini, bu sıvı solucan gübresinin sprey hali var arkadaşlar. Biraz daha besin değeri farklı. Onu şöyle sulamasını can suyunda verdim. Hemen silelim şu kenarına gelen yerler. Beyaz saksı tüm kusurları gösterir. Tabii ki hemen buraya da akmaya başladı. Şöyle göstereyim. Şimdi nedense tripod bir türlü yukarıda durmuyor. Sürekli aşağıya iniyor. Şöyle yapalım. Şimdi şu spreyim arkadaşlar. Bunu yapraklarına sıkıyoruz. Tıkanmış şu an spreyimin ucu. Diğerine bakayım arkadaşlar. Evet, bu çalışıyor. Hemen bununkini buna aktaralım. Bunun spreyi bozulmuş.
Hatta direkt spreyini aktarsak daha kolay. Kafasını değiştirsek daha kolay. Şöyle aktarayım. Bu da Talya'nın. Üçlü alıyorum ben, katı sıvı ve bu sprey haline. Şöyle sıkıyorum. Güneş varken bunu yapmayın. Güneş yokken sıkın. İnanılmaz mutlu oluyor arkadaşlar. Her tarafından bakın böyle yavrular, tomurcuklar bolca veriyor. Bu şekilde nemlendirilmeyi de çok seviyor. Şimdi bunun işi bitti. 3 tane saksı değiştireceğim ama bir tane de yerde var arkadaşlar. Şu arkadaki olanı değiştirmeyeceğim. Şu gördüğünüzü değiştirmeyeceğim. Bakın o çok büyük ama onu değiştirmeyeceğim. Çünkü onun saksısını yeni değiştirmiştim. Onu daha büyük saksıya aldım. Onun rengi gri oldu ama bu şekilde şöyle bir saksıda. Şimdi bunu değiştireceğim arkadaşlar. Bunun da saksısı kırıldı. Bu daha büyük bir saksıda, daha küçük saksıyı alacağım. Küçük saksıdayken daha güzel. Şöyle tripodu ayarlayabilirsem küçük saksıdayken daha güzel çiçekler açıyor. Ama şu an üçünde beyaz olmasını istiyorum. Arada çok büyük bir fark yok. Bu biraz uzun, bu biraz daha yatay. Şimdi bunu aktaracağım. Ama onu tek başıma yapacağım arkadaşlar. Çünkü çok uzun sürüyor. Şöyle göstereyim size. Şu güzelliği de bakar mısınız? Böyle oldu. Altı da şu şekilde. Havada iyice karardı arkadaşlar. Şöyle her tarafından filizler veren, bakın her tarafından filizler verdi bu. Çok güzel bir şekilde çoğaldı. Tabii diğerleri de şöyle göstereyim bakın yavrularını, altlarını. Şöyle her tarafı filizlerle dolu. Yine bu güzellik de buralardan filiz verdi arkadaşlar, şu aralardan. İlk başta dikenler tacı açmaya başladığında böyle yeşil oluyor. Sonra güneş gördükçe arkadaşlar pembeye dönüyor ama yeşil olarak çıkıyor. Bakın şöyle araları da çok güzel bir şekilde muhteşem bebişlerle dolu. O kadar güzel ki gövdesinin kalınlığını göstereyim size arkadaşlar maşallah. Şuna bakar mısınız? Şöyle devasa bir gövde. Böyle arkadaşlar bolca üzerinde filizleri var. Şu güzelliğin bakımı bitti. Şimdi diğerlerine bakımını yapacağım. Bu sırada size balkonumu göstereyim. Şöyle ipek çiçeğim arkadaşlar hala açmaya devam ediyor. Gün batıyor ama size şu güzellikleri bu şekilde göstereyim. Bakar mısınız? Maşallah, subhanallah. Çok güzel oldular. Harika görünüyorlar. Sevgiyle büyütmeye çalışıyorum. Dikenler tacımda vazgeçilmez çiçeğim. O da sukulent türü. Onu da sevgiyle büyütüyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Her yer çiçeklerle dolu.
Balkonumdan kısaca kesitler göstereyim. Şu güzel filizlere bakar mısınız? Bunların hepsini keseceğim arkadaşlar. Birazcık daha hava serinlesin. Bunları kesip hepsinden çoğaltacağım. Bunun büyük saksıya aktardım ama bu saksıyı da doldurdu. Maşallah çok güzel bir şekilde doldurdu. Şurada da bebişlerim. Ben bunlardan birkaç tane filizler ayırmıştım. Onlar da şu an içeride. Yer yok balkonumda artık. Onda içeride pencere açık. Önünde güneşin altında gayet güzel büyüyorlar yavrular. Onlar da şimdilik oraya alışsın zaten. Bir aya kalmaz biz bunları içeriye alacağız arkadaşlar. İçeriye aldığımızda da zaten mutsuzluk yaşayacaklar. Sulamasını anlattım. Tam gün güneşi sever. Ne kadar çok güneş olursa o kadar mutlu oluyor bu güzellik. Mutlaka tam gün güneş alan bir balkonunuza koyun arkadaşlar. Esintiyi de seviyor. Bolca esinti de alsın. Sulama toprağı tamamen kuruduğunu beklemeyeceğiz. Nemi seviyor. Asla kurumasını beklemeyeceğiz arkadaşlar. Üstten yazın 2 santimlik parmağınızı batırın. 2 santimlik bir kuruluk gördüğünüzde hemen sulayın. Ortalama gün aşırı oluyor. Kışın da 5 santimlik bir kurulukta sulamaya başlamanız lazım. Sulamanız lazım. İlaçlamayla, bitki besinleriyle her hafta vermeye çalışıyorum bitki besini. Bazen unuttuğum oluyor. 2 haftayı buluyor. Ama ortalama her hafta bitki besini de veriyorum. Bu şekilde bakıyorum. Şimdi ben diğer saksıları değiştireceğim. Satırlı bıçaklı bir saksı değişimi oldu arkadaşlar. Böyle saksıları tamamen satırla parçaladım. Başka türlü asla içerisinden çıkmıyordu. Zaten çok çabuk kırılıyor. İyice eskidiği için plastiği çok çabuk kırıldı. Böyle bir saksı değişimi oldu. Evet, son hallerini de göstereyim. 3 tane beyaz saksıyı aldım bu güzellikleri. Arkadaki füme saksıda arkadaşlar. O daha büyük bir saksıda. Daha büyük zaten boy olarak da görüyorsunuz. Daha iri gövdesi var. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde bu güzellikleri inanılmaz yordu. Saatlerdir uğraşıyorum. 3 saksıyı da değiştirdim. Ama çok mutlu büyüyecekler inşallah. Şöyle beyaz saksıların da çok yakıştığını düşünüyorum. Büyük beyaz saksı bulursam arkadaki fümeyi de değiştireceğim. Onu da diğer salon çiçeklerimdeki fümede. Füme salon çiçeğimi alırım arkadaşlar. Bu da burada İnşallah beyaz saksı bulurum. Böyle oldular. Beni çok yordu. 3 tane saksıyı değiştirdim ama üçünü de satırla keserek değiştirdim. Başka türlü olmuyordu. Şöyle bu güzellikleri göstereyim. Hava da iyice karardı. Umarım güzel çıkıyordur. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.